Yani araştırın. Şia ve haricilerin akidelerine bakın. Bu selefiyim diyen adamların akidelerine bir bakın. Çok acayip benzerlikleri var kardeşlerim. Çok acayip benzerlikleri var. Mesela onlar e, ne diyor hariciler veya selefiler? Allah arşa oturdu. Allah'a mekan tayin ediyorlar. Allah buradadır diyorlar. Böyle parmak kaldırıyorlar. Gösteriyorlar. Haşa ve kella Allah'ın e, insan suretinde bir haşa bir zat gibi göründüğünü söylüyorlar. Birçok kitapları var. Bunlar daha önce çok video yapmış idik. E, har, e, Şii'de de aynısı. Onlar da bir noktaya bakarlar. Allah'la konuşuyorlar. Haşa ve kella. Allah'a mekan tayin ediyorlar. Birçok böyle benzer yönleri var. Mesela diyelim ki e, haricilere baksanız veyahut selefilere baksanız neyse artık ikisi aynı. E, baksanız bunlar da tekfir ediyor. Ne yapıyor bunlar? E, veliyi tekfir ediyor, Müslümanları tekfir ediyorlar, iman etmiş insanları tekfir ediyorlar. Yani olur olmaz yerde tekfiri basıyorlar. E peki Şia'da ne özellik var? Şia'daki benzerlik nedir kardeşlerim? Şia'daki benzerlik de aynısıdır. Sahabeye. Değil mi? Onlar da sahabeyi veyahut Müslümanları aynı şekilde Ehl-i Sünnet vel Cemaati tekfir ediyorlar. Bunlar kafirdir diyorlar. Yani araştırın. Şia ve haricilerin akidelerine bakın. Bu selefiyim diyen adamların akidelerine bir bakın. Çok acayip benzerlikleri var kardeşlerim. Çok acayip benzerlikleri var. Mesela onlar e, ne diyor hariciler veya selefiler? Allah arşa oturdu. Allah'a mekan tayin ediyorlar. Allah buradadır diyorlar. Böyle parmak kaldırıyorlar. Gösteriyorlar. Haşa ve kella Allah'ın e, insan suretinde bir haşa bir zat gibi göründüğünü söylüyorlar. Birçok kitapları var. Bunlar daha önce çok video yapmış idik. E, har, e, Şii'de de aynısı. Onlar da bir noktaya bakarlar. Allah'la konuşuyorlar. Haşa ve kella. Allah'a mekan tayin ediyorlar. Birçok böyle benzer yönleri var. Mesela diyelim ki e, haricilere baksanız veyahut selefilere baksanız neyse artık ikisi aynı. E, baksanız bunlar da tekfir ediyor. Ne yapıyor bunlar? E, veliyi tekfir ediyor, Müslümanları tekfir ediyorlar, iman etmiş insanları tekfir ediyorlar. Yani olur olmaz yerde tekfiri basıyorlar. E peki Şia'da ne özellik var? Şia'daki benzerlik nedir kardeşlerim? Şia'daki benzerlik de aynısıdır. Sahabeye. Değil mi? Onlar da sahabeyi veyahut Müslümanları aynı şekilde Ehl-i Sünnet vel Cemaati tekfir ediyorlar. Bunlar kafirdir diyorlar. E, memleketi bölmek için, Türkiye'mizi bölmek için buna tevessül ettiler yani. Yani biz P K K ile yapamadığımızı bir tarafına Şii e, müthiş paralar harcanıyor. Öyle öyle böyle değil yani. Bir tarafına Şiiliği, öbür tarafına da e, Selefilerin en azgınlarını yani. En azgınlarını söyleyeyim.
Gören sensin, bilen Kullarını affedersin, kuluna kulundan yakın olan sensin güzel Rabbim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Efendiler, uzun zamandır bir video yapamadık. Daha doğrusu müsait de olamadım. Ee, ev taşımamdan dolayıdır. Ee, bundan dolayı biraz uzadı. Tabii kanalımız da kaldırıldığı için e, tabii o kadar e, şey yapamadık doğrusu. Ama inşallah bir video daha şöyle bir nasip olursa yapmaya gayret edeceğiz. Şimdi konumuz tabii burada Şia konusu olacak. Şia'nın gizli faaliyetleri, Türkiye'deki gizli faaliyetleri var. Böyle hani takiye yapmakta haricilerden daha çok iyi takiye yapan Şia'dır. Bana sorarsanız ben öyle cevap veririm. Ee, Türkiye'de bunlar acayip cirit atıyor. Bunlara hiç dokunulamıyor bile dahi. Sessiz, sedasız kendi efendime söyleyeyim Şiiliklerini, kendi efendime sapkınlıklarını Türkiye'de yaymaya çalışıyorlar. Bilhassa doğuda yaymaya çalışıyorlar. Kardeşlerim, Allah muhafaza etsin. Bunların televizyonları var. Bunların bir yığın böyle e, farkında olmadan baktığımız belki bazı televizyonlar bile dahi var. Öyle diyeyim. Mesela bunlardan on dört öyle e, isimli bir kanal var. on dört sürekli Şia'yı anlatan, Şia'yı empoze eden, e, Şia mezhebini e, yani anlatan e, bir kanaldır bu. E, yeri geldi mi Ehl-i Sünnet vel Cemaat'e bile dahi, hocalarına bile dahi e, saldırmakta bile dahi çekinmeyen bir kanal. Yani bu Türkiye'de oluyor. Bu İran'da veyahut herhangi bir yerde değil bu. Mesela diyelim ki İran'da böyle Ehl-i Sünnet vel Cemaat kanalı açsanız, İran'da diyelim, e, onlara karşı bazı videolar yapsanız adamlar kıyameti koparır. Böyle konuşturmazlar sizi. Bundan mütevellittir tabii, sürekli e, pompalıyorlar böyle kendi akidelerini, kendi sapkınlık, sapık e, akidelerini empoze ediyorlar. Yani bunlar nasıl adamlar? Bunlar işte sahabeyi on altı tane hariç, hep bütün Şia öyle midir değil midir bilmiyorum ama geneli bu şekildedir. on altı sahabi hariç diğerinin tamamının kafir olduğuna inanıyorlar. Yani bu akide size bir şey hatırlattı mı?
Haricilerin öyle mi değil mi? Buyurun bakabilirsiniz. <clears throat> Bundan dolayı da çok birbirine benzerlikleri var kardeşlerim. Ee, tabii çok böyle takiye bir şekilde gittiği için Şia e, bazen tanıyamıyorsunuz. Kendini ehl-i sünnet gösterir, Sünniyim diye gösterir, ben ehl-i sünnetim diye gösterir ama alttan alta ne yapıyor? Şiiliği empoze ediyorlar Müslümanlar. Şiiliği empoze ediyorlar. Bilhassa bunu doğuda yapıyorlar. Çok acayip bir şey. Yani Cübbeli Hoca o zaman da söylemişti. Pek o zaman anlam verememiştim doğrusu. Ama şimdi bakıyorsun ki Cübbeli Hoca gayet haklı. Yani e, söylediği şeyden çok çok haklı. E, çünkü bak baktığınız zaman doğuda e, bir taraf Selefi, bu harici zihniyet Selefileri, en aşırı uçlu Selefiler, e, bir tarafta da Şii, yani Şiiliği empoze eden bu gruplar yani. İkisi çekişmeli, e, maalesef Doğu milletine yönelmişler. Zannımca, yani anladığım kadarını söyleyeyim, e, galiba P K K ile yapamadıklarını bu e, şeyle tevessül ediyorlar. Bu şeye tevessül etmişler. Artık din düşmanları, memleket düşmanları, Türkiye düşmanları öyle diyeyim. E, memleketi bölmek için, Türkiye'mizi bölmek için buna tevessül ettiler yani. Yani biz P K K ile yapamadığımızı bir tarafına Şii, e, müthiş paralar harcanıyor. Öyle, öyle böyle değil yani. Bir tarafına Şiiliği, öbür tarafına da e, Selefilerin en azgınlarını yani. En azgınlarını söyleyeyim. Yani Selefilerin içinde biliyorsunuz çok gruplara ayrılmışları var. Çok gruplara ayrılmışları var. Tekfir edeni var, az tekfir edeni var, aşırı tekfir edeni var. Aynen kendi aralarında bu şekilde gruplara ayrılmışlar. Yani birbirine harici diyorlar, birbirini tekfir ediyorlar. Yeri geldi mi öyledir. Onun için e, maalesef Türkiye'de böyle bir e, muazzam bir tabi e, para akımı var bunlarda. Yani müthiş bir yardım. Sosyal medya üzerinden çok bu e, yardım ediliyor. Yani bunlar aleyhinde konuşulduğu zaman, bunlar hakkında konuşulduğu zaman ne yapıyorlar? Derhal e, kanalınızı kaldırıyor veya engelliyor. Değil mi? Bu mecra maalesef böyledir. Yani hasbelkader yani Müslüman gayretli olmamız lazım. Böyle durmamız, e, hiç böyle bir lüksümüz yok. Gerçekten duraklamamıza hiçbir lüks bulamıyoruz. Onun için bir an önce şöyle bir istirhamım maalesef kendimce öyle söyleyeyim hasbelkader bir kardeşiniz olarak rüyam diyeyim, hayalim diyeyim. Hani ehli sünnet vel cemaat bütün hocaları hangi cemaattan olursa olsun e, mutlak surette sürekli birbirine irtibatlı bir şekilde buluşmaları lazım, konuşmaları lazım.
Efendim anlaşmaları lazım. Bu meselelere eğilmeleri lazım. Bu meseleler hakkında çok konuşulması lazım. Kavgayı, gürültüyü bırakın. Yani mutlak surette ehl-i sünnet vel cemaatin ortak yönüdür. Yani Nur cemaati olur, İsmail Ağa, Menzil, ne bileyim Kıbrıs Hazretleri. E, yani birçok cemaat elhamdülillah Türkiye'de revaçta ama yani dağınık bir şekilde sanki durmuşuz gibi geliyor bana ama eskiye nazaran tabii biraz daha çok iyi. Yani bu, bu şekilde hoca efendiler toplanıp toplaşıp konferanslar düzenleyecekler. Artık bir şekilde anlaşmalar, anlaşmaları lazım bunlara karşı. Yani e, ayrı gayrı durmaya hiç mi hiç lüksümüz yoktur kardeşlerim. Allah rızası için bu konuda eğilelim. Yani Şii kanallarını, Selefi kanallarına, böyle sakallarına, sarıklarına, yani ağızlarındaki bu çıkan ayetlere dikkat edin. Yani bunlar böyle Allah diyorlar, efendime söyleyeyim Sünniyim diyorlar ama öyle değil yani. İşin perde arkası gerçekten öyle değil. Ee, Allah muhafaza değerli kardeşlerim. Memleketimizi bozarlar. Bir, bizi birbirimizden ederler. Yani Suriye ve Irak'tan inanın farkımız kalmaz, yani daha berbat olur. Bundan dolayıdır çok çok dikkatli olalım diyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha meselavat.